Evet güzel kardeşlerim, sevgili dostlarım, bir akşam videosuyla tekrardan karşınızdayım. Şu anda yeni difüzör iyi çalışıyor. Gayet de güzel parçalıyor kabarcıkları. Yani bakalım, umarım sonuç alacağız. Bitkilerde bir gelişim var. Bir tane yavruyu bakın arkada yüzüyor, erkek çıktı. Onu buraya aldım. Sanki çok erkeğe ihtiyacımız varmış gibi. Bazı kardeşlerimiz önerdi, onları kırmak istemedim. Bu arada kızım coştu. <laughs> Yavrularda dip çekimi yaptım. Yeterince yaptığıma inanıyorum. Çünkü korka korka yaptım. Bir de şöyle bir şey. Yani dip çekimini yaparken benim eskiden güvercinlerimi beslediğim bir pompam vardı. Yavru besleme pompası. Onunla yaptım çünkü yani hortumla mortumla çekilmez bu. Bayağı riskli olur. Çünkü bayağı yavru var ufak. Bakın o da bu. Size göstereyim. Bu yavru besleme pompasıdır. Şöyle daldırıyorsunuz. Böyle sıkılı daldırıyorsunuz. Hop çekiyorsunuz. Gayet de güzel oldu. Yani dip çekimini yaparken aldığım bu pompayla çektiğim suyu da bu maşrafalardan birinin içine koydum. İyice kontrol ettim, bir yavru çektim mi çekmedim mi diye. Çünkü biliyorsunuz betaların bir yavrusu içeride hala. Hatta onu görebiliyor muyuz şu anda? Yok, o biraz kerata hala biraz sosyalleşti. Neşesi yerine geldi gibi gözüküyor hareketlerinden. Arada bir çıkıyor ortalığa da. Yine de saklanıyor. Onun dışında yavrular gördüğünüz gibi kardeşlerim gayet sağlıklı ve iyiler. Bazen görüyorum bir tane mi iki tane mi de dipte böyle takılıyor. Durgun bir şekilde takılıyor. Onda da yani uyuyordur muhtemelen. Çünkü balıklar da uyuyor biliyorsunuz. Onun dışında betalarımız hala yumurtlamaya hazır değil. Evet, erkek sanki yuva yapmaya başlamış. Yani yemliyorum, dışkılıyorlar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi yani durumlar böyle. Mikrofonu unuttum ya. Biraz uzak kaldı sesim. Biraz ortalığı topladım. Umarım iyi olmuştur. Beğenirsiniz. Şöyle kapatayım. Ortalığı toparladım. Bunlar da her gün su kaybolduğu için su dinlendiriyorum günlük olarak. Onun dışında da bir kablolar biraz dağınık gözüküyor. Pompayı çıkardım şimdi. Pompayı da yerine koyalım. Yani onun dışında herhangi bir dağınıklık söz konusu Pompayı <laughs> koyamadık. Yani tabii iki elimde dolu normalde. Yani şu anda gelişmeler bu yönde. Bir kardeşimiz rica etti. Aklımdayken hemen söyleyeyim. Hayran is the game. Beni tanıtır mısın dedi. Tanıtayım. Kardeşlerim, ben bu konuda hiç bencil olmadım. Olamam da. Yani hiçbirinizi tanıtmaktan gocunmam, çekinmem. Yani yeter ki aklımda olsun, hatırlayayım. Yani benim için fark etmez. Çünkü hepimiz bir aile olma yolunda sevgiyi ve bilgiyi paylaşıyoruz. Oh, kızım coştu. <laughs> Ondan sonra durumlar böyle. Ortalığı toparladık gördüğünüz gibi. Bayağı bir dağınıklık kalktı ortadan. Yani bu toparlanmış hali mi diyeceksiniz? Evet, bu toparlanmış hali valla. Şu anda şöyle genelde bir çekim yapayım şöyle uzaktan. Akvaryumlar bu şekilde burada. Bir kardeşimiz de deniz balığı, palyaço balığı, yani tuzlu su balığı üret, sat dedi. Gayet karlı bir iş dedi. Tabii ben de ileriye yönelik ticari olarak düşünüyorum, yani hobi işi olarak. Sonuçta bitkili akvaryum görüyorsunuz, bayağı bir masraflı oluyor. Geçmişten biliyorum ben. 1,5 metrelik bir akvaryumum vardı. 150 çarpı 50 çarpı 60 yükseklik. Çok bitki ürettim ama çok masraf etmiştim. Aydınlatması, osu busu şusu. Tabii onu misliyle karşıladı. Yani yani hobiden gelir elde etmek ayıp bir şey değil kardeşlerim. Hiç kimse çekinmesin. Böyle bir şey yok yani. Bu söz konusu bile olamaz. Bu yüzden benim de çekincem yok. Şimdilik bu kadar. Bu akşam videosuydu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.